Ey gidi Çelik Albay. Ordunun en iyi hakimlerindendin. Asker karşında tir tir titrerdi. Sanığın hükmünü verdiğinde çaresiz kalırlardı. Artık kocadın. Şimdi ellerin titrer oldu. Yüreğini titretir. Şimdi yitirdikleri. Yıllarca adalet dağıttın. Ama adalet senin semtine dahi uğramadı.
Baba! Baba burada mısın? Baba! Senin ne işin var burada babacığım? Yandı bu ev, yandı. Senin bu isin, kurumun içinde ne işin var gözünü seveyim ya? Bir de sabahtan beri seni arıyorum. Telefonlarımı da açmıyorsun. Ha, insan bir açmaz mı ya? Ama doğru. Çelik Bey'in daha önemli işleri var. Çelik Bey bu fotoğraflara bakmazsa, gelip bu viranenin içinde kalmazsa nasıl yaşayacak değil mi? Doğru. Annem öleli 5 sene oldu baba. 5! Babacığım, kızma bana. Ne olur bak ben ne diyorsam senin iyiliğin için diyorum. Bırak artık bunları. Giden gitti, yapacak bir şey yok. Mutsuz ediyor seni bu ev. Hep etti. Şu hale bak, mahvoldu zaten, yandı bak. Gitti, bir şey kalmadı. İnat etme. Gel satalım şu evi de kurtulalım artık burada.
Daha kaç kez söyleyeceğim Ayşe? Bende satılacak ev yok. O çocuk, o sarı çocuk. Allah ondan razı olsun. Kızımın sat da kurtul dediği anılarımı o çocuk kurtardı.
Bu ne lan?
Bu buradan geçer mi?
Geçer.
Lan dur!
Dur be! Oğlum gel, ben vallahi çok yoruldum. Çök biraz otur ya.
Ne oldu lan? İyi çalış, iyi çalış diyordun, su koydun hemen.
Sen küçükken de böyleydin oğlum. Sürekli koşar dururdun, yorulmak ne bilmezdin.
Kim?
Tanımıyorum.
E aç.
Açacağım zaten.
Beni hatırladın mı çocuk? Emekli Albay Çelik.
Komutanım.
Ne oluyor lan?
Komutanım tanıdım tabii. Tanımaz olur muyum hiç?
Nerede ne iş görüyorsan derhal bırakıp benim eski eve gel. Seninle önemli bir şey konuşacağız.
Olur komutanım, gelirim. Ama komutanım ben şimdi çalışıyorum da akşam gelsem seni...
Derhal dedim çocuk.
Ne oluyor oğlum?
Ne konuşacaksın baba? Çatlatmasana insanı. Söyle. Peki. Söylemezsen söyleme.
Buyur abi. Eyvallah.
Hayırdır birader? Kime baktınız?
İbrahim abi buraya mı asalım?
Evet evet, asın oraya.
Satılık mı?
Ne oluyor lan burada?
Okuma yazman yok mu? Kör müsün? Bak satlık yazıyor.
Lan burası benim kardeşimin evi. Ne sattı? Ne diyorsun sen?
Ben de Amerikan başkanıyım zaten. Koskoca Nizam Eyüboğlu senin kardeşin mi? Basın gidin hadi. Hırlı mıdır, hırsız mıdır ne oldukları belli değil.
Şşş! Lan sen benim karıma hırsız mı diyorsun lan?
Ali, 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 Ali,
Oğlum.
Yok.
Ha?
Ali, Ali. Tamam.
Mercan bir saniye, bir dakika dur. Sen ne diyorsun lan? Bu ne sattı oğlum? Anlat bana.
İflas mı ne etmişler? Ne bileyim ben. Bütün mal varlıkları gitmiş. Diktiler buraya, bekliyoruz işte.
Allah Allah.
Mercan ne oluyor?
Anlamadım ki.
Alo?
Alo, Mert. Açmayacaksın sandım.
Hangi yüzle aradığını merak ettiğim için açtım.
Ya biliyorum biz seninle çok kötü şeyler yaşadık. Ama ben bazı şeyleri yapmak zorunda kaldım. Ve seni gerçekten çok seviyorum Mert. Eğer yüz yüze gelirsek beni bir dinlersen yani...
Senin gibi yalancıya ayıracak bir dakikam bile yok.
Heh. Biliyordum ulan. Biliyordum ulan. Vallahi de billahi de.
Ne yapıyorsun sen burada?
Biliyordum. Herkesi kandırabilirsin ama ben yemem.
Ver yüzüğümü.
Vermem.
Yüzüğümü ver!
Vermem. Artık sana değil bana inanacaklar. Bana.
Yüzüğümü ver dedim sana.
Vermem.
Ver yüzüğümü!
Vermem. Çekil lan, çekil. Oğlum yüzüğü görünce ona doğru söylediğimi anlayacak. Onları dolandırdığını öğrenecek. Anladın mı?
Çatal. Çatal. Ölmedin değil mi?
Dün gece yaptığın şey çocuk. Bana dünyaları bağışladın. Var ol.
Estağfurullah komutanım. Kim olsa aynısını yapardı.
Yapmaz. Kimse canını hiçe sayıp kendini başkası için ateşe atmaz. Ama sen yaptın.
Estağfurullah komutanım.
Ne dikiliyorsun ayakta çocuk? Gel otur şöyle. Etrafına bak. İyi bak. Bu gördüklerin koca bir ömürden geriye kalanlar. Hatıralarıma sizden daha iyi bakacak kimse yok. Sen bunu bana dün kanıtladın.
Estağfurullah komutanım.
Doğru çocuk, kesme. Lafın bitmedi daha. Dinle. Anlayacağın düşündüm, taşındım, kararımı verdim. Bu ev sizin gibi cesur ve dürüst insanların elinde daha güvende olacak. Ne benim gözüm arkada kalacak, ne de siz ortada kalacaksınız. Hala evi kiralamak istiyorsanız ev sizindir.
Sahi mi? Sen ne diyorsun komutanım?
Evet baba. Sen ne diyorsun acaba?
Komutanım olur. Vallahi olur. Biz çok istiyoruz bu evi komutanım.
Yalnız bir şartım var. Eve gözünüz gibi bakacak, her zerresine işlemiş olan hatıraları itinayla koruyacaksınız. Neyi koruyacağını gör. Korumak için evvela tanımak gerekir. Rahmetli eşim Halime Hanım.
Mekanı cennet olsun komutanım biz. Dün tanıştık kendisiyle.
Otur yanıma. Bu abim Servet. Eski amirallerden. Bu rahmetli kızım Ayla.
Çok güzel kadınmış. Komutanım,
Ya, ya.
mekanı cennet olsun inşallah.
İnşallah.
Hastayı birazdan ameliyata alacağız. Sadece bir kişi kalsın lütfen.
Allah'ım. Allah'ım. İyileşeceksin, sağ salim çıkacağız buradan. Birlikte çıkacağız buradan, söz veriyorum sana. Çok güzel bir evimiz olacak. Ben çok çalışacağım hala. Gurur duyacağım ben de.
Kuzum. Ben senden zaten hep gurur duyuyorum.
Hem okuyacağım hem çalışacağım.
Ha?
Göreceksin bak, kimse aldatamayacak beni. Bir daha kimse kandıramayacak.
Hacer ağam.
Oğlum.
Halam benim. O kadar güzel olacak ki evimiz. Sen baş köşede oturacaksın. Biz sana hizmet edeceğiz değil mi Barbar? Ya Barbar da yakalayacak o adamı. İçeri tıkacak.
Hacer ağam, sana söz. O herifi yakalayacağım. Yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona. Merak etme.
Bundan hiç şüphem yok. Abimin ruhu huzur bulacak.
Bulacak. Hiç şüphen olmasın.
Ben sizi önce Allah'a, sonra da birbirinize emanet ediyorum. Heh.
Hacer ağam.
Hala, Barbar, Barbar bir şey oluyor.
Hacer ağam.
Barbar, hala, hala, hala. Doktor! Hala bırakma beni ne olursun hala. Halam aç gözlerini ne olur. Halam aç gözlerini ne olur bırakma beni hala. Barbar çabuk ol hala. Halacığım, halacığım aç gözlerini. Aç gözlerini hadi.
Bu da kızım Ayça'nın küçüklük halleri. <laughs> Bu da benim teyzemin kızı Gülnihal. Az oynamadık bu evin bahçesinde onunla. Ah, ey gidi günler ey. Bu da Harp Okulu'ndan devrem Şehit Teğmen Namık Yağız Kılıç.
Nur içinde yatsın.
Bu da kaybıyla yüreğimi dağlayan torunum Yusuf'um.
Nabız çok düşük. Hasta fibrilasyona giriyor.
Halacığım, hala kalk ne olursun hala. Halacığım uyan ne olur, ben yaşayamam.
Devam. Devam.
Sen gidersen yaşayamam hala.
Devam.
Gülayşem gitmeyecek. Hacer Ağam güçlüdür.
Hala ne olur. Hala ne olur var bir şey olmasın hala, ne olur gitmesin var.
Hacer Ağam'a bir şey olmayacak. Olmayacak. Olmayacak güzelim.
Ne olur hala gidersen yaşayamam ben. Sen gidersen yaşayamam.
Kızım, kızım, kızım.
Hacı amca gitmesin.
Defibrilatör 360.
Hacı amca o da gitmesin.
Çabuk.
Hazır.
Kızım. Kızım.
3, 2, 1.
Halacığım uyan ne olur, ben yaşayamam. Sen gidersen yaşayamam hala.
İlahi. Vermekten gari elimize bir şey gelmez. Ha? Şşş, tamam.
Var bırak beni.
Tamam Gülayşem. Gülayşem, Gülayşem. Bir şey olmayacak ona ya.
Allah!
Hadi Hacer, hadi Hacer ağam.
Yükseltelim biraz. Yükseltelim biraz.
Allah yardım et ne olur. Var gitmesin. Adam gitmesin.
Gitmeyecek, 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 gitmeyecek.
Adam gitmesin. Allah!
Çabuk, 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 çabuk. 3, 2, 1.
Var ne olur. Var. Allah'ım yardım et ne olur. Var gitmesin. Adam gitmesin. Adam gitmesin.
Gitmeyecek.
Allah!